Boşanmanın beyin hacmine etkisi. Sevgili dostlar, <laughs> geçtiğimiz yıllarda çok ilginç bir araştırma yaptım. Aslında nefes eğitmeni bir arkadaşım vardı. Onun kendi çalışmalarının beyin hacmine etkisini gözlemlemek için görüştüm. Dedim ki ilk önce senin bir beyin M R'ını çekelim. altı ay sonra yeniden çekelim. Senin yaptığın çalışmalar beynine ne kadar iyi geliyor? Bunlara bakalım. Biz tabii ki bunları çektiğimizde yıl iki bin yirminin Şubat ayında biz ilk M R'ını çektik. İkinci M R'ı Haziran ayında çektik. Gördük ki beyin hacminde yüzde bir virgül elli dörtlük büyüme var. Ya dedim muhteşem, ne yaptın dedim bu süreçte. Ya normal hayatıma devam ettim. Çok fazla nefes çalışması yapamadım dedi ama ben dedim ki büyük bir şey olmalı ki senin beyin hacmin yüzde bir buçuk oranında büyüsün. Çünkü gri maddesi de yüzde iki virgül yetmiş üç oranında genişlemişti. Biraz konuştuk, sohbet ettik. Lafın bir yerinde şöyle bir şey söyledi. Dedi ki üç ay evvel boşandım. <laughs> Ben de hemen şarteller kalktı, uyandım ve dedim ki ilişkiniz nasıldı? İlişkisini tarif ederken benim aklımda kalan en büyük nokta şuydu arkadaşlar. Eşim beni aşağıya çekiyor. Biri sizi aşağıya çekiyorsa, kanınız aşağıya çekiliyorsa tepe noktasına kan gitmez. Enerjinizi düşük hissedersiniz. Hayata kendinizi tam olarak veremezsiniz. Eşiyle yollarını ayırmışlar. Hala arkadaşlar. Lakin bu süreç onun beyin hacminde kan akışını hızlandırdığı için bir hacimlenme sağlamış. Bu da yüzde bir virgül elli dört. Sizi aşağıya çeken kim varsa yol verin gitsin. Çünkü sizi aşağıya çeken tüm enerjiler bedeninizdeki kanı da aşağıya çektiği için, enerjinizi düşürdüğü için beyin hacminizi küçültür. Bu sizi aşağıya çeken bir iş olabilir. Bu sizi aşağıya çeken bir arkadaş olabilir. Farklı farklı yaptığınız deneyimlerde ortamlar olabilir. Ne olursa olsun bu alanlara girmemeye özen gösterin. Kendinizi ifade edebileceğiniz özgür alanlara doğru yol almanız en büyük tavsiyemdir. Arkadaşımız ikinci M R'ını çektikten sonra normal hayatına devam etti ve biz yaklaşık bir buçuk yıl sonra yeniden bir beyin M R'ı çektik kendisine. Bu süreçte tabii ki alkol kullanımı olmuş, arada sigara kullanımı olmuş, arada uyuşturucu diye nitelendirdiğimiz birkaç asit dediği olayları kullanmış iki kez ve gördük ki bu kullanımlar beyin hacmine çok ciddi zararlar veriyor. Totalde bu kazandığı hacmi yüzde bir buçuk büyümüştü beyni, yüzde sıfır virgül yetmiş üç oranında beyni küçülmüş. Yani başlangıç noktasına göre yüzde iki küçülme var üç yılda. Bunu gri madde oranına baktığımızda da görüyoruz. Gri madde oranı yüzde üç virgül kırk sekiz oranında azalmış arkadaşlar. Bu çok önemli bir bulgulama. Hep söylüyorum, sigara, alkol veya uyuşturucu benzeri tüm bedeninize zarar veren olaylardan uzak durun, az yiyin, uykunuzu alın ve kendinizi ifade edecek alanlara geçin. üç yılda beynin yüzde üç virgül kırk sekiz oranında küçülmesi çok ciddi bir olay. Bu arkadaşımız kırk beş yaşından kırk altı kırk yedi yaşına geçerken biz beyin hacmini gözlemledik. iki bin yirmi ile iki bin yirmi üçün başları arasında sürdü araştırmamız. Başka bir arkadaşımıza geçeceğim. Bu arkadaşımız da bir radyoloji teknisyeni. Kendisinin beyin M R'ını o dönemde öylesine deneme amaçlı girmiş, çekilmiş. Ve sonra dedim ki gel dedim bir daha M R çekelim, aynı prosedürde beyninde neler nasıl değişmiş bunları gözlemleyelim. İlk M R'ını iki bin yirmi üç yılında yirmi iki yaşındayken çekilmiş. İkinci M R'ını biz bu yıl çektik. yirmi beş yaşında şu an kendisi. Aradan iki buçuk üç yıl geçti arkadaşlar. Beyin hacmine baktığımızda çok genç olmasına rağmen beyninde yüzde sıfır virgül yetmişlik bir küçülme var. Bu bakın total beyin hacmindeki küçülme. Gri maddesinde ise az önceki arkadaşımız gibi yüzde iki virgül seksen altı oranında küçülme var. Sevgili dostlar bakın, diğer arkadaşımız kırk dört, kırk beş, kırk altı yaşları arasında gözlemlediğimiz bir arkadaşımız. Bu arkadaşımız yirmi iki ile yirmi beş yaş arasında gözlemlediğimiz bir arkadaşımız. Ama ortalama gri madde hacimlerinde yüzde üçe varan bir küçülme var. Şimdi gri madde, gri madde diyoruz. Gri madde nedir arkadaşlar? Gri madde beynimizdeki nöronlardır. Nöronların gövdeleri gri maddeden oluşur. Onlara bağlı aksonlar aracılığıyla biz kas ve iskelet hareketlerimizi gerçekleştiririz. Çünkü beynimizdeki gri maddelerde düşünürüz, taşınırız, orada bir elektrik titreşimi oluştururuz ve bu elektrik titreşimini serbest bıraktığımızda harekete dönüşür. Bu hareketler ne yapar? Bizim hayatımızı kolaylaştırır veya zorlaştırır. Eğer beyninizdeki hareketi tutmaya çalışırsanız hücre çeperinde cız cız diye kitlersiniz. Çok yoğun bir elektrik oluşturursunuz ve kaslarınız kasılmaya başlar. Eğer bu elektriği kaslarınızı kasmak için çok fazla kullanırsanız fosfolipid yapıda olan hücre zarı da sertleşir ve içindeki enerjiyi dışarıya atamaz. Bu enerji nedir? Proteindir. Bu proteinlerin adı da amiloid beta proteinleridir.
Bu proteinler aslında enerjinin harekete geçmesi için salınıverilmesi gereken bir protein çeşidi. Bu proteinleri biz enerjimizi tutmak yönünde kullandığımızda ne oluyor? Hücrenin içinde kalıyor ve birikme yapıyor. Bu birikme de Alzheimer ve demans gibi hastalıklara sebebiyet veriyor. Olayın özü eylemleri tutmak. Çünkü bir yerden bir yere giderken eylemi tutmak için buradan bir komut verirsiniz. Buraya gitmeyeceksiniz dersiniz. Bu hareketi yapmayacaksınız dersiniz. Ve sürekli bir tutulum olur. Elbette kalbinizden geçeni yapmalısınız. Bunun için beyinle kalp daima bir uyum halinde olmalı. Hem beyin sağlığınızı korumak için hem bilincinizi genişletmek için. Şimdi başka bir arkadaşa geçiyorum. Bu Çinli bir arkadaş arkadaşlar. Benim arkadaşımın eski eşi. Kendisi Çin'de iyi bir konumda olan ailenin çocuğu. Aylık geliri de ortalamanın çok çok üstünde. Günde minimum bir saat yoga yapıyor. bir saat nefes egzersizi yapıyor. Çok hafif besleniyor. Günde bir, bir buçuk öğün. Lakin kahveyi iki üç bardak içiyor. Bunlar bizim için biraz negatif. Çok fazla kahve içmek beyne negatif etki yaratır. Çinli arkadaşımızın beyni yaşıtlarına göre sağlıklı bir beyin, gri madde oranı yüzde kırk sekiz virgül kırk sekiz. Biz bunun aslında o yaşlarda yüzde ellilerin üzerinde olmasını bekleriz. Lakin beyin sıvısına da baktığımızda yüzde onlar civarında, beyin sıvısıyla uyumlu, hafıza merkezi de gayet güçlü, yüzde altmışların üzerinde, yüzde sıfır virgül altmışların üzerinde. Amigdalasının aktivitesi bir tık fazla, onu inşallah düşürmesi nasip olur. Ödül merkezi gayet aktif, kendini ödüllendiren, kendine değer veren bir birey olduğunu buradan görüyoruz. Ben bu arkadaşı neden anlattım? Şimdi bu Çinli arkadaşımız birçok iş yapıyor. Aslında uluslararası bir firmada çalışıyor. Almanya'da doğmuş, büyümüş bir hanımefendi var. Bu hanımefendi kırk altı yaşında. Beyin sıvısına baktığımızda arkadaşlar yüzde on beş virgül doksan iki. Az önce anlattığım Çinli hanımefendi ile beyin sıvısındaki fark neredeyse yüzde altmış oranında daha fazla. Birisinde yüzde on, birisinde yüzde on beş virgül doksan iki ve gri madde oranı yüzde kırk dört. Kendisi çok büyük badireler atlatmış ve orada bir demans tanısı konulmuş. Bize geldi, konuştuk, görüştük. Evet dedim, beynin küçülme eğiliminde. Çünkü gri maddelerine baktığımızda beyin yaşı neredeyse seksenlerde. Bu arkadaşımız Almanya'da Küçük bir semtin belediye başkanlığını yönetmiş, çok sosyal, çok aktif, evlenmiş, bir çocuğu var, boşanmış. Lakin spor ve hareketlerini ne kadar çok yapsa da aklına gelen düşünceleri kontrol edemediği için sürekli düşünce halinde olduğunu belirtti. Bu düşünceler de arkadaşlar, sürekli düşünürseniz beyin ısınır. Beyin ısınırsa dokular küçülmeye başlar. Beyni soğutmanın birçok yolu var. Bunun en önceliklisi aslında yüzünüzü bol bol soğuk suyla yıkamak, başınıza buz torbaları koymak. Beyin ile nefes alma egzersizi beyni soğutan bir egzersiz arkadaşlar. Bunu ben çok seçtiğim insanlara öğretiyorum. Herkes beyinle nefes alma egzersizini öğrenmek durumunda değil. Çok yoğun zihinsel faaliyetlerde bulunan, iyi yerlerdeki insanlar, şöyle söyleyeyim, beyinlerini fazla kullandıkları için çok fazla ısı üretiyorlar. Bu ısıyı soğutmak için beyin ile nefes alma egzersizinden yararlanabilirler. Lakin birçok koşulum var. Arayan soran arkadaşlar biliyorlar. Yani sigarayı kullanmamak, alkolü kullanmamak, uyuşturucu gibi bağımlılıklardan uzak durmak. Eğer eşimizle mutsuzsak mümkünse yollarınızı ayırmanız. Çünkü bunlar iradi olarak çözebileceğiniz şeyler. İşinizle mutsuzsanız o işle yollarınızı ayırmak. İlk önce bunlar çözülürse geri kalan her şey kolaylıkla gelir. Çünkü biz burada nefes eğitimi verdikten sonra siz orada gidip kaslarınızı kastığınız bir eylem içine girdiğiniz anda bu çalışma size fayda sağlamaz. O alanları özgür iradenizle değiştirmek sizin elinizde. Bu da cesaretle mümkün. Cesaretinizi ortaya koyup o alanlardan çıktığınızda seve seve beyin ile nefes alma egzersizlerini sizlerle paylaşırım.